Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Resist'in ikinci bölümünü çekiyoruz. Like atıp abone olmayı unutmayın önceden. Şimdi biz bu UFO'yu büyüteceğiz herhalde, değil mi?
Evet. Büyütelim.
Bir level sen, bir level ben yapayım.
Tamam. <laughs> Bok oldu.
Aa, inekten kaka düştü. Kakaların da gözleri var yalnız. Değişik.
<laughs>
Sıra sende.
Ne yapacağım ben? Şunu küçülteyim. Dur gel bakalım. Bunu küçültelim.
İyice küçülttün.
Ha.
Şu ne? Bir şey veriyor. Aa! Gizli eşya. Oo! Bu oyunda sanırım yeni eklenmiş, değil mi?
Evet.
Aa, dombik bir insan elde ettik. O da ne yapıyor? Oppa Gangnam Style.
Dans ediyor. Hop hop hop.
Bu sinemada aksiyon Mark.
O şarkıyı dinlemeyen yoktur.
Oppa Gangnam Style. Sıra bende. Bence bunu küçülteceğiz. Şunu da biraz büyütelim. Evet, bu oldu Elif. Ben yaptım. Heh, benim videomu izliyor Elif. Elif, sıra sende.
Evet. <laughs> Arkadaşlar ver bakalım. Bunu büyüteceğiz. Büyüteceğiz, küçülteceğiz. Büyüteceğiz kesinlikle.
Abi bak hele, burada gizli eşya mı var?
Aa, kapanıyor.
Aa, var. Yokmuş. Bir iyice acaba arayak bence. Gizli.
Arkaya dönebiliyoruz mu?
Yok, maalesef o yok.
Yandan.
Evet, bence şu güneş enerjilerinde bir şey yapacağız. Bu da son.
Hepsi eşit boyda oldu şu an.
He, o gizli eşya dediğim şey arabamış ya.
Araba mı?
Ne açtın?
Hop bakın pasta içeyim dedim arkadaşlar. Onu da bulamadım.
Aman boş ver, sıra bende.
Aynen, bence de boşverin.
Kutuyu küçülttük.
Evet, devam edelim. Sen dinlemek isteyen gittiler.
Uzayda tabi araba sürülür mü?
Sürülmez. Hangi kıla sürüyorsun sen? Sıra bende. Gel bakalım.
Büyüteceğiz mi acaba?
Evet, şunu da küçülteceğiz. Gel bakalım.
Hayır, onun değil, bir tane daha yanardağ var. Oha, bu sen mutant uzaylı.
Dans ediyor bir de.
Dans ederek geliyor.
Aa,
Oo, bu çok güzel silahmış. Ama maalesef diyeceğiz. Aa, aa, aa. Bu çok ayıp.
aa, aa.
O yüzden bunu büyütelim.
Terbiyesizler.
Ha, birbirlerini dövüyorlar şimdi dermişim. Çok pis şeyler yapıyorlar.
Çok bir şeyler yapmış.
Oha. Aslında güzelmiş oyun. Ama yalnız burada erkek varmış.
Oha! O erkek mi ya?
Bak şuradan kilo çıktı. Şuradan bir şeyler falan çıktı. Sıra sende. O benim olacak. Bence onun ipini büyütmeliyiz.
Dur bakalım. Aslında küçültmeliyiz.
Biz iyi birisiyiz Elif. İyi birileri ne yapar?
Ne yapar?
Aslında biz zaten bu adamız. Oyunda da.
Ne?
Özel level yapmayalım.
Olamaz.
Bonus level yapalım mı yapmayalım.
Bilmem, yapabiliriz de yapmayabiliriz de.
Büyütelim bunları. Vay, araba çok hızlı olmadı mı?
Çok hızlı oldu şimdi.
Aha. Rahipler geldi. Oo, bu silah da güzelmiş. Genesis 200. Sıra sende Elif. Al Elif.
Ben şimdi ne yapacağım peki? Bir dakika dur.
Al su kulesi.
Şu mu? Şu ha, bu. Bunu kesin büyüteceğiz. Heh, başka ne yapacağız?
<gasps> Aa, gizli eşya.
Hep de benim aklıma bana hep gizli şey çıkıyor değil mi? Böyle de eğlenelim değil mi arkadaşlar?
He, kuş yuvası varmış. Onu bence büyüteceğiz.
Aa. Evet. Aa.
Bu nasıl bir kafadır? Heh.
Arkadaşlar azıcık da eğlenelim değil mi?
Uzaylı şehrine gittik. O kadar şey ya. Sıra bende.
Wow.
Bence burada köpek balığını iyice büyüteceğiz.
Evet. Bu arada arkadaşlar gülmemek istiyorsan izle diye bir video çekelim mi?
Ne?
Gülmek istiyorsan izle videosu.
Ha, sıra sende.
Hadi büyütelim bunu. Kafe.
Olmuyormuş.
Aa, küçülteceğiz.
İçinde uzaylı kedi mi çıktı?
Evet.
Dur bir biz bu buralara bakak.
Bir dönebilsek ki dönmedi. Alsa değil mi?
Yok.
Şurada bir şey var değil mi? Lan daha bir şey uçtu. Arkadaşlar fark ettiniz mi? Bilmiyorum da.
Yukarıdan mı?
Evet uçuyor gitti bir.
Neyse, olmuyor. Sen eti büyüteceksin. Ah.
Son olarak son
Evet, bir level. Devamlı gelmek istiyorsanız like atın. Kaç like isteyelim? Bence bu sefer 7 olur. 7.
20 atar mısınız?
20 bence atmazlar. Çünkü takipçimiz hala o da değil.
10 10 10 olur. Ama.
Samira mira e e vaka vaka e e. Samira mira Samira. Is this Africa?
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı.
Bye bye.